Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Biz şimdi daha önce Karanlığa Umut Ol kampanyası kapsamında kitap okuduk. Görme engelli vatandaşlarımız için. Emniyet kemeri takan sürücülerimize ödüllendirme açısından kitap dağıtımı yapıyoruz. Sizlere de birer kitap hediye edeceğiz. Öğrencimize de aynı şekilde kitap hediye edeceğiz. Vaktiniz varsa. Arkadaşlar kitabımızı getirelim. Emniyet kemeri taktığınız gibi nasıl çocuklarımıza örnek oluyorsak kitap okuyarak da çocuklarımıza örnek olmamız gerekiyor. İstersen bir hediye edelim. Kameralar çeksin. İki dakika alalım seni yakışıklı. Olur mu? Olmaz mı? Tamam. Nasıl dersen özür diliyorum. Buyur şöyle verelim. Şöyle bir çeksinler. Bu kitaplar sebebi şu. E, babanız, dedeniz artık nasıl hitap edeceğimi bilemiyorum ama emniyet kemeri tak nasıl örnek olduysa kitap okurken de onlardan rica edeceksin. Diyeceksin ki lütfen kitabı beraber okuyalım, ailecek okuyalım diye. Kitap okuma alışkanlığımızı olabildiğince arttırmamız gerekiyor. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyorum. Kitap okumayı da bırakmayalım. Buyurun, hayırlı günler diliyorum. Kazasız belasız.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Çok güzel klasikleri de dağıtıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Kolay gelsin. Çok sağ olun.
Görüntüyü de
Komiserim al onu.
İyi günler, hayırlı yolculuklar. Emniyet kemeri uygulamamız var. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Emniyet kemeri taktığınız için size ödül vereceğiz. Ödülümüz de kitap. Kitap te- takdim edeceğiz. Nasıl emniyet kemeri takıp trafikte güvenliğimizi en üst seviyeye uzatıyorsak aynı şekilde de kitap okuyarak da kültür seviyemizi arttıralım. Buyurun. Teşekkür ediyoruz. Emniyet kemeri taktığınız için hayırlı günler diliyoruz. Öğrenci gelirse öğrenciyle fotoğraf. Öğrencimiz varsa ona göre şey yaparız. Beyefendi hayırlı yolculuklar diliyoruz. Emniyet kemeri taktığınız için çok teşekkür ediyoruz. Nasıl emniyet kemeri takmayanları cezalandırıyorsak bir anlamda kendi can güvenliği açısından emniyet kemeri takan sürücülerimizi ödüllendiriyoruz. Sizlere şimdi kitap hediye edeceğiz. Vaktiniz varsa öğrencilerimize de kitap hediye edeceğiz. Maske hediye edeceğiz. Arkadaşlar kitaplarımızı getirelim. Emniyet kemeri taktığınız için öğrencilerimize verelim. Cam açabilirsek ya da ha, evet, isminiz neydi sizin? Aşağı inme imkanımız var mı?
Komiserim aşağı alabilir
Vaktiniz varsa. Ha, geçmiş olsun. Emniyet kemeri çok önemli bizim için. Neydi isim? Elanur. Dedesi ya da annesi yine beraber fotoğraf vermek isterseniz buyurun inelim. Kitapla beraber. Vaktiniz varsa bir iki dakikalığına. Tamam o zaman şöyle.
Şey, e,
Şöyle size hediye edelim. Emniyet kemeri taktığınız için. Bir de maske verelim. Şu maskemiz de şöyle. Evet.
Tamam, şimdi hayırlı günler diliyoruz. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Şimdi Karanlığa Umut Ol kampanyası kapsamında sizlere hediye vereceğiz. Özellikle sana hediye vereceğiz. Eğer imkanınız varsa aşağıya alabilirsek yakışıklı. İsmin neydi senin? Kürşat. Kürş, Kürşat. Kürşat alabilir miyim? Vaktiniz var mı? Tamam. Önce size kitap hediye edelim. Emniyet kemeri taktığınız için. Evet, çocuğumuzun hediyesi. Kürşat. Neden hediye ediyoruz? Ailenle beraber kitap okuyacaksın. Tamam mı? Kitap okuma alışkanlığımızı arttırmak için şöyle takdim edeyim. Şurada maskemiz.
Boyama kitabı da verin gençlere.
Komiserim boyama kitabı.
Boyama kitabımız da şöyle. Şöyle tutarsan.
Dedesine de kitap hediye ediyoruz komiserim.
Şöyle. Evet. Şunu da, şunu da tut. Şöyle.
Kitap şöyle
Tamam mıyız?
Bir de buraya komiserim görüntü vereceğim.
Şimdi tamam, oraya şöyle. Bir de düdüğümüzü verelim. Kürşat'a. Düdük de getirelim arkadaşlar kalemle birlikte.
Dedesi olarak emniyet kemeri taktınız, örnek oldunuz.
Abi ben seni bir beş on dakika arayayım mı?
Kitap okuyarak da çocuğumuza örnek olursanız seviniriz.
Alo.
Düdüğümüz de gelsin. Tamam mı? Artık kitap okuyacak. Anne diyeceksin ki anne lütfen beraber okuyalım.
Efendim abi.
Hadi gel bakalım sen de. Babana diyeceksin ki lütfen babacığım beraber okuyalım.
Tamam abi. Bir beş on dakika içinde arayacağım.
beş sayfa olsun ama beraber okuyalım diyeceksin.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam mı? Araca bindiğimiz zaman da aynı şekilde emniyet kemeri takmazsa baban, annen, kim şoförse dede, dedeciğim lütfen emniyet kemerini
Dede.
Muharrem abi.
takalım. Lütfen e, nasıl kitapta berabersek burada da beraberiz.
Yardım et.
Trafikte can güvenliğimizi sağlamamız için en önemli şeylerden bir tanesi ilk önce emniyet kemeri. Düdüğümüzü de şöyle vereyim. Tamam mı? Tamam mı Kürşat? Anlaştık mı? Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum efendim. Sağ olun. Buyurun. Yakışıklı. Hadi bakalım. Emniyet kemerimizi takalım.
Al al, al al.
Buyurun.
Başka yok.
Karanlığa Umut Ol kampanyası kapsamında daha önce görme engelli vatandaşlarımıza e, faydalı olması açısından okumuş olduğumuz kitapları burada emniyet kemeri takan sürücülerimizi ödüllendirmek açısından ve farkındalığı arttırmak açısından il genelinde şu an beş noktada, uygulama noktasında e, emniyet kemeri takan sürücülerimize Milli Eğitim Bakanlığı'nın tavsiye etmiş olduğu yüz temel eser kitap kapsamında hem sürücülerimize hem de araç içerisindeki yolcularımıza, özellikle öğrencilerimize kitap kampanyamızı başlattık ve şu anda yaklaşık elli sürücüye e, yetmiş beş tane kitap dağıtımını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. İstemiş olduğumuz nasıl emniyet kemeri takarak can güvenliğimizi arttırdığımız gibi kitap okuyarak da kültürümüzü çocuğumuzla birlikte kitap okuma alışkanlığımızı arttırmak için böyle bir kampanyaya başvurmuş bulunmaktayız. Vatandaşlarımızdan olumlu dönüşler almış bulunmaktayız. Bu, bu tür kampanyalarımızı farkındalığı arttırmak açısından devam ettireceğiz. Emniyet kemeri uygulamamız var. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Daha önce yapmış olduğumuz Karanlığa Umut Ol kampanyası kapsamında okumuş olduğumuz kitapları sizlere hediye edeceğiz. Emniyet kemeri taktığınız için sizlere kitap hediye etmek istiyoruz. Şöyle kitabımızı verelim. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Hanımefendiye de verelim.
Öyle. Çok teşekkür ediyoruz. Kazasız belasız bir gün diliyoruz. Lütfen sürekli emniyet kemerimizi takmayı alışkanlık haline getirelim. Taktığınız için de tekrardan teşekkür ediyorum. Buyurun.